Kesin sezaryen endikasyonu olarak ve Sağlık Bakanlığı'nın e, talimatlarından bir tanesi. Yani
Gebelikte herpes konusundaki en önemli şey herpes farkındalığı. Aktif bir lezyonum var mı? Kaçıncı haftada?
evet.
Bunu daha önceden geçirdim mi?
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Telci Ayşen.
Ben Doktor Mehmet Ceyhan.
Bugün herpes video serimizin üçüncüsünü çekmeyi planladık. Gebelikte herpes konuşacağız.
Evet.
Bu videoyu çok önemsiyoruz. Çünkü gerek YouTube'daki gebelikte herpesle ilgili içerikler oldukça az.
Az.
Hem de bu konudaki kaygı ve anksiyete oldukça yüksek. Anne ve bebeği birlikte kapsadığı için. O yüzden derinlemesine bir şekilde bilimsel çerçevede konuşacağız.
Evet. İki şeyi cevaplamamız gerekiyor.
Hı hı.
İlki, ilk defa mı geçiriyor yoksa tekrarlayıcı mı? Yani rekürren bir herpes enfeksiyonu mu? Bir diğeri de gebelik haftası. Yani hangi trimesterde olduğu. İlk iki trimester ayrı bir kategoride, üçüncü trimester ayrı bir kategoride.
Hemen bir soru sorayım sana.
Evet.
Primer enfeksiyon mu daha tehlikeli? İlk kez geçirmek mi? Yoksa tekrarlayan seferler geçirmek mi?
Hı hı. Kesinlikle ilk defa gebelikte geçirmek riskli oluyor. Şöyle, eğer ilk iki trimester'da bir gebe ilk defa herpes enfeksiyonu geçiriyorsa düşük riskini artırdığı veya bebekte konjenital anomali yani sakatlık nedeni olma olasılığı çok düşük. Bunun bir kanıtı yok.
Hı hı.
O yüzden böyle bir endişeye boş boşuna kapılmayın.
Hı hı.
Bir diğeri, eğer siz üçüncü trimester'da ilk defa gebelik enfeksiyonu geçiriyorsanız bu kötü bir senaryo oluyor. Bebeğe bulaşma riski yüzde otuz, yüzde elli. O yüzden mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor ve mutlaka sezaryen öneriyoruz.
Yüzde elli.
yüzde otuz, yüzde elli bebeğe bulaşma riski oluyor.
Çok yüksek.
Evet, ilk defa geçiriyorsanız. Eğer siz ilk iki trimester'da ilk defa herpes enfeksiyonu geçirdiyseniz mutlaka otuz altıncı haftadan sonra asemptomatik bulaşı azaltmak, viral yükü azaltmak, bebeği korumak, sizi korumak için mutlaka bir antiviral tedavi veriyoruz.
Hı hı.
Bu antiviral tedavi verdikten sonra da sezaryen öneriyoruz.
Hı hı.
Ama burada eğer kişi mutlaka vajinal doğurmak istiyorsa belirli önlemlerle vajinal doğum da yapabilir. Bunlar ne? Doğumda işte çok müdahaleli bir doğum istemiyoruz. Kendi haline bırakıyoruz. İşte forceps, vakum olmasın diyoruz. Veya bebeğin poşunu, yani o suyun erken gelmesini istemiyoruz veya biz erken açmıyoruz. Ve anneye mutlaka antiviral tedavi I V, bebeğe antiviral tedavi ve bebekten bazı testler, yani işte kulağından, gözünden, e, poposundan, ağzından e, örnekler mutlaka alıyoruz ve e, bir ekiple bu, bu işi tedavi ediyoruz.
Hı hı.
Yani bir çocuk doktoru da burada önemli oluyor.
Yani gebelikte genital uçuk gerçekten kesin sezaryen endikasyonu olarak ve Sağlık Bakanlığı'nın e, talimatlarından bir tanesi. Yani biliyorsunuz belli sezaryen endikasyonları var.
Evet. Hı hı.
Bir de yani isteğe bağlı sezaryenler veya daha muğlak olan endikasyonlar var ama aktif genital herpes lezyonu kesin sezaryen endikasyonu.
Vizyonumuz.
Bunun da sebebi şu: bebeğe bulaştığındaki tablo dramatik.
Evet.
Yani menenjit, bebekte menenjit olabilir, göz enfeksiyonu olabilir. Hani bunlar gerçekten üzücü sonuçları olabiliyor.
Evet.
O yüzden e, genital herpesi olduğu halde vajinal doğurmak isteyen bir anneyle açıkçası ben bunun risklerini gerçekten alıp alamayacağımızı konuşurum.
Hı hı.
Biraz da ikna etmeye çalışırım.
Evet.
Yalan değil. Ama e, tabii ki ortak karar veririz. O zaman bizim buradan anladığımız, yani primer enfeksiyon, ilk defa enfeksiyon geçiriyorsa bunun çok riskli olduğu, ama rekürende durum öyle değil.
Hı hı. Evet. Evet, reküren durumu öyle değil. Bebeğe bulaşma e, olasılığı yüzde sıfır ile üç arasında. Yani bu az. Eğer bir, yani bir kişi yani daha önceden siz herpes enfeksiyonu geçirdiniz, e, mutlaka sezaryen değil.
Evet.
Yani antiviral tedavi, hatta bazı yani ilk iki trimesterde geçirdi, hafif geçiyor, mutlaka antiviral tedavi de demiyoruz.
Evet. Yani anneyi rahatlatıcı tedaviler aslında evet.
Evet, rahatlatıcı tedavilerde yeterli olabiliyor.
Antiviral tedavinin çünkü bebeğe herhangi bir yan etkisi yok ama eğer sık tekrarlıyorsa, çünkü gebelik bağışıklık sisteminin daha düşük olduğu bir dönem.
Hı hı. Hı hı.
O zaman annenin ağrılarını azaltmak için işte parasetamol veya işte soğuk oturma banyoları da yeterli olabilir. Tabii şu, şu soruların cevabı yok. Yani o enfeksiyonu geçirirken anne karnında bebeğe ne oluyor biz bunu bilmiyoruz aslında.
Hı hı.
Çünkü viral enfeksiyonların nasıl geçtiğini bilmiyoruz bebeğe.
Hı hı.
Belki o aktif enfeksiyonu iki iki trimesterde geçirirken de bebeğe bulaşıyor olabilir.
Asemptomatik olabiliyor bazen, değil mi?
Bunu evet bunu bilme şansımız yok. Şunu da bilmiyoruz. Yani neonatal herpesle doğan çocukların, yani bebeklerde herpes enfeksiyonu saptanan annelerin yüzde yetmişinde uçuk da yok.
Evet.
Yani bir şekilde taşıyıcılar ama herhangi bir uçukları gebelik boyunca da öncesinde de ortaya çıkmamış.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii bu daha muğlak bir zemin yaratıyor.
Hı. Bebekte herpes var. Annede doğum sırasında aktif bir lezyon yok. Ama muhtemelen anne gebelik sırasında bir, e, herpes enfeksiyonu geçirmiş.
Geçirmiş.
Evet, yani bunun farkında olmamış.
Ama şikayetsiz geçirmiş.
Evet, e, bilmiyor ya da şikayeti de oldu. Buna bir tedavi almadı.
Evet.
Bilmiyor yani. O yüzden bence gebelikte herpes konusundaki en önemli şey herpes farkındalığı.
Evet, burada tabii ki herpes farkındalığı sadece anneye ait bir şey değil.
Değil.
Burada babanın sorumluluğunu da hatırlatmak gerekiyor.
Doktorun sorumluluğu.
Evet, eğer ki tabii önce bildirmek lazım. Eğer ki erkek uçuk geçiriyorsa, yani bir yanma batma hissinin olmaması imkansız zaten.
Hı hı.
Gerçekten uçuğu varsa böyle bir durumda eşini bilgilendirmeli, doktora gitmeli, cinsel ilişkiden uzak durmalı ve doğru tanıdan sonra gerçekten tedaviyi de almalı ki eşine gebelikte geçirmesin.
Hı hı.
Burada babanın sorumluluğunun da ben çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani şikayetsiz oldukları dönemde bulaştırıcılıklarında ikisinde de hiçbir problem yok. Buna yapacak zaten bir şey yok.
Hı hı.
Ama eğer lezyon varsa lütfen cinsel ilişkiden uzak duralım ve doğru tedaviyi alalım.
Hı hı.
Hatta eğer üçüncü trimesterde, yani annenin artık doğumuna işte son üç ay var.
Ve babada bir genital uçuk çıktı.
Hı hı.
Belki onun baskılayıcı tedavisi doğum sonuna kadar sürmeli. Ha tamam, aktif lezyonlar iyileştikten sonra onu iyileşmiş kabul edip cinsel ilişkiye izin verebiliriz.
Evet.
Kondomlu cinsel ilişkiye. Ancak belki onun antiviral tedavisinin doğum sonrasına kadar devam ediyor olması lazım.
Hı hı. Evet. E, şunu da söylemek lazım. Yani sizin rekürren, yani daha önceden de uçuğunuz var. Gebelikte tekrardan çıktı. E, biz size antiviral tedavi verdiğimiz zaman yüzde seksenden daha fazla tekrar atağınızı engelliyoruz.
Evet.
E, veya olacak olanı öteliyoruz.
Hı hı.
Ve sizin sezaryendansa vajinal doğum şansınızı yüzde seksenden fazla artırmış oluyoruz. Yani o antiviral tedaviyle.
Evet, yani baskılayıcı tedavi viral yükü azaltıyor bu yüzden.
Baskılayıcı tedavi. Evet, azaltıyor. Evet. Kişi kendine soracak. Aktif bir lezyonum var mı? Kaçıncı haftadayım?
Evet.
Bunu daha önceden geçirdim. Yani bunu doktora gittiğinizde de ya doktorunuza bu bilgileri aktarabiliyor olmanız lazım. Ve bir hani o sizin medikal geçmişinizi bir değerlendirmek gerekiyor. Yani acaba uçuğunuz var mıydı yok mu diye. Eğer bundan emin değilse ve e, serolojik testlerle de tanısını koyamamışsak mutlaka primer enfeksiyon kabul etmemiz gerekiyor.
Evet. O zaman bir sonraki herpes videosunda görüşmek üzere.
Bay bay.
Sevgiler.
Görüşürüz.